Öğrendiğimiz kadarıyla Hazreti Peygamber zamanında din Kur'an'dı ve Hazreti Peygamber de dahil herkes din olarak onu öğreniyor, yaşıyor ve uyguluyordu. Daha sonra bildiğimiz gibi işte İslam yayıldı, başka toplumlar İslam toplumuna katıldı, başka kültürler İslam kültürüne katıldı ve Müslümanların kalitesi ne yazık ki ilk 2-3. Yüzyıldan sonra kalitesi düşmeye başladı ve sonunda geldi taklide dayandı. Onun için öncelikle dinin ne olduğunu iyi bilmemiz lazım. Din anlayışımızı netleştirmemiz lazım. <clears throat> Benim <clears throat> anladığım kadarıyla <clears throat> ilk dönemlerde din öncelikle Kur'an'dı ve insanlar Kur'an'ı öğrenip öğretiyorlardı, yaşayıp uyguluyorlardı. Ondan sonra oluşan kültürü derleyen kitaplar yazıldı. Ondan sonra işte halk İslamı dediğimiz biraz folklorik anlamda bir kültür oluştu. Daha sonraki dönemlerde bu piramit tersine çevrildi. İnsanlar dini öğrenmeye, öğretmeye ve yaşamaya başladıklarında bu halk İslamı dediğimiz folklorik İslam'dan başlıyorlar. Nitekim biz ister yeni Müslüman olan bir kişiye, ister çevremizden dini öğrenip yaşamak isteyen bir vatandaşa git Kur'an-ı Kerim'i oku, Kur'an'ın ne dediğini öğren, din odur çünkü ondan sorumlu olacaksın demek yerine diyoruz örneğin git İbrahim Sarmış'ın yazdığı şu kitabı oku, Abdülaziz Bayındır Hoca'nın yazdığı şu kitabı oku, işte şu konuda şu kitabı oku deyip <clears throat> insanları önce başka insanların, başka kişilerin yazdıkları kitaplara yönlendiriyoruz. Tabii ki önce halk İslam'ını öğreniyor, yaşıyor. Ondan sonra ulemanın yazdığı kitapları eğer okuyabilirse onları okumaya başlıyor. Ondan sonra eğer okumayı sürdürebilecekse rivayet, hadis okumasını söylüyoruz. Rivayetleri okumaya başlıyor. Yine eğer okumayı sürdürebilecek o potansiyeli, cesareti kendisinde bulacaksa bu sefer ilk Kur'an-ı Kerim'in anlamını oku diyoruz. Tabii ki halkımızın ana dili genel olarak Arapça olmadığı için de meallerini oku diyoruz. Tefsirlerini oku diyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e gelinceye kadar zaten o kardeşimizin din anlayışı bu kültür tarafından, <clears throat> bu kültürde anlatılanlarla oluşturulmuş, yönlendirilmiş, şablonlar oluşmuş, kareler oluşmuş, bakış açısı oluşmuş ve Kur'an-ı Kerim de ister istemez bu pencereden, bu perspektiften anlamak durumunda kalmaktadır. Ve Kur'an-ı Kerim'i de ister istemez bu kültüre uydurarak anlama yoluna gitmektedir. Müslümanların ne yazık ki yüzyıllardır en büyük afeti buradan gelmektedir.
Kur'an'a uyacakları, yani vahye uyacakları yerde vahyi, Kur'an'ı kültüre uydurarak anlıyoruz ve onu artık dini kendisi olarak belliyoruz. Onu savunuyoruz, onu korumaya çalışıyoruz. Birileri eleştirdiği zaman veya aksini söylediği zaman da onu şuculuk buculukla suçluyoruz ve o insanların düşünme yeteneklerini köreltmeye çalışıyoruz, ufuklarını kapatıyoruz. Ufuklarını kapatıyoruz. Dediğim gibi toplumda Müslümanları esas kaynağa götürmelerin önünü kesiyoruz.